Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Gökkuşağı deneyi. Bunun için e, bana beş tane bardak gerekiyor ve üçer bardaklarımı suyla doldurdum. Ve bir de e, siz parmak boyası, gıda boyası istediğiniz boyayı kullanabilirsiniz. Ben parmak boyası kullanacağım. Şimdi renklerimi, ay sularımı renklendireceğim. Bir tanesini maviye, şöyle silelim, renkler karışmasın. Bir tanesini sarıya boyay-, boyayacağım. Karıştıracağım. <laughs> Sarım çok çıkmadı. Biraz daha katayım. Evet. Son rengim kırmızı. Ve son bardağıma da kırmızı renkten karıştırıyorum. Ben daha önceden şöyle koparmıştım peçetelerimi. Sizlere de bir tane yapayım. Peçetemi şu şekilde katlayacağım. Ve peçetemi böyle bardaklarımın içine sokuyorum. Bardaklarımı biraz yaklaştırayım. Pardon çocuklar, bunu buraya sokuyorum. Şunu da biraz yaklaştıralım. Bir tane daha bana peçete gerekiyor. Burası boş kaldı değil mi? Bardaklarımın çok yakın olması gerekiyor birbirine. Evet. Şimdi bu deneyde suların bardaklara nasıl dolduğunu ve renklerin karışarak bir sürü rengarenk renkler oluştuğunu göreceksiniz. Şimdi biraz süre gerekiyor ancak sizler bunu daha uzun bir süreyle yapıp bana video ve fotoğraf olarak gönderebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Çocuklar, yaklaşık bir beş dakika sonra gözlemlerim sonucunda, e, dolu olan bardaklarım boş olan bardaklarıma, e, peçete sayesinde aktığını gördüm. Birazcık burası doldu ve sarıyla mavi karıştığında yeşil renk oluştu.
Gene aynı şekilde sarıyla kırmızı karıştığında da turuncu ko-, k-, e, renk oluştu. Ancak masam kırmızı olduğu için çok belli olmuyor. Demek ki neymiş? Kırmızıyla sarının karışımı turuncu, sarıyla mavinin karışımı da yeşil rengi oluşturuyormuş. Evet, benim deneyim, gözlemlerim bu kadar. Sizlerden de fotoğraf ve video bekliyorum. Hoşça kalın.